Cat, spoon, cat, spoon.
Merhaba arkadaşlar ve yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da Balıklı Göl'e ziyaret edeceğiz. Oranın da güzel bir hikayesi varmış. Bu hikayeyi de size birazdan anlatacağız. Beraber gezelim de görelim.
Evet, tabii şimdi Şanlıurfa'nın kalbindeyiz. Sizlerle beraber Halilur Rahman Gölü'ndeyiz. İbrahim Peygamber'in doğduğu mağara buraya yakın. Şimdi aslında hikaye 4000 sene önce başlıyor. 4000 sene önce Nemrut bir rüya görüyor. Rüyasında yeni doğan bir çocuğun ateşler içinde ülkeyi yaktığını görüyor. Kahinin yanına gidiyor ve kehanette bulunmasını söylüyor. Kahin kehanette bulunuyor, diyor ki yeni doğan çocuk sonunu getirecek. Deyince Nemrut da emir veriyor. Bütün doğan çocuklar öldürülsün, hamile bütün kadınların bebekleri düşürülsün diyor. O an Nemrut'un hemen yanındaki Azer de karısı hamile. Karısı da oğlunun, çocuğunun daha doğrusu Nemrut'un kılıcıyla ölmesini istemediği için kocasına diyor ki biz bu çocuğu doğuralım, gerekirse kendi ölsün. Ve bir mağarada doğuruyor ki buradan sonra orayı da ziyaret edeceğiz. Mağarada doğdurduktan sonra kendi yaşının 2 katı fazlasını gösteren bir peygamber. Yani mucize gereği. Atıyorum 2 yaşındaysa 4 yaşında gösteriyor. Hatta daha da fazla büyük gösteriyor. İbrahim peygamber doğuyor, büyüyor. Dişi ceylanların emzirdiği de rivayet edilir. Artık böyle kendini bilen yaşa geldiğinde Allah'ı bulmaya çalışıyor. Önce güneşe inanıyor. Güneşin battığını görünce olmaz diyor. Güneş battı. Yani benim tanrım batmaz. Akşam ay çıkıyor. Ay kayboluyor. Ay da kaybolduğu için tanrım değil diyor. Diyor ki benim tanrım olsa olsa bunların da sahibi. Bunlara da hükmeden Allah ve ilaha ulaşır. Ondan sonra yanındaki ve çevresindeki herkese Allah'tan bahsetmeye başlıyor ama hiç kimse onun yanına yaklaşamıyor. Hiç kimse onun yanına yaklaşamıyor çünkü Nemrut'tan korkuyorlar. Ve bir gün Nemrut için böyle eğlenceye gittikleri, içmeye gittikleri bir gün, sabahlara kadar eğlendikleri bir gün İbrahim peygamber gidiyor, onların putlarını paramparça ediyor. Ama en büyük putun elinde baltayı alıyor, en büyük putun eline veriyor. Diğerlerinin hepsini parçalıyor. Eğlenceden herkes dönüp tamam biz gidelim artık putlarımıza tapalım diyorlar. Gidiyorlar putlara tapmaya. Bakıyorlar ki bütün putlar paramparça, sadece bir tane put var. Neye uğradıklarını şaşırıyorlar ve hemen Nemrut'a ulaşıyorlar. Nemrut öfkeden deliye dönüyor. Kim bunu yaptı diyorlar. Efendim diyorlar kimin yaptığını bilmiyoruz ama olsa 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 İbrahim yapmıştır. Çünkü İbrahim son zamanlarda Allah'tan bahsediyor. Putlardan bahsetmiyor diyor. Hemen İbrahim'in yanına gidiyorlar. Bu putları sen mi parçaladın? Hayır diyor, ben parçalamadım. Peki kim parçaladı? Diyor ki olsa olsa Elinde balta olan bu put parçalamıştır. Diyorlar ki böyle bir şey mümkün değil. Nasıl parçalasın? Bu putun kanı yok, canı yok, ruhu yok diyorlar. O da diyor ki işte ben de aynı şeyi söylüyorum. Madem canı yok, ruhu yok, nasıl olur da putlara biz taparız diyor. Nemrut tam öfkeden kuduruyor ve dünyanın en büyük ateşinin buraya, şu noktaya yakıldığını söylenir. Sonra İbrahim Peygamberi karşıdaki, o karşıda şu anda tabii Roma döneminde yapılmış iki tane sütun var ama o sütunların olduğu yerde 4000 sene önce hiçbir şey yok.
Hı hı.
4000 sene önce oraya mancılığı kuruyor ve İbrahim Peygamber oradan buraya atılacak. Tam atılırken ateşe bir ayet geliyor. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet. Bu ayet gelir gelmez ateşin suya, odunların balığa dönüştüğü yer olarak kabul ediliyor. Sonra İbrahim Peygamber tabii ki burada artık hayatını devam ettiriyor. Harran'a gidiyor, evleniyor. Kenan diyarına gidiyor. Çocukları oluyor. Hatta önce çocuğu olmuyor. Ve Allah'a dua ediyor. Diyor ki Allah'ım bana bir evlat verirsen onu senin için kurban edeceğim. O an Allah dualarını kabul ediyor ve ona bir çocuk veriyor. İsmail'i kurban etmeye gidince belirli bir yaştan sonra sınavı geçtin, çocuğunu bırak, bu koçu kurban et diyor. O gün bugündür kurbanlar, kurban geleneğinin de farz olmamızın başlangıcı olarak kabul ediliyor. Şu anda geldiğimiz yer Şanlıurfa'nın merkezi, kalbi ve burası da Halilür Rahman Gölü veya diğer ismiyle Balikli Göl olarak adlandırılıyor.
Evet arkadaşlar, bu Balıklı Göl'ün hikayesini de duydunuz. Bir de burada halkın inandığı bir şey varmış. Buradaki balıklara dokununca veya yersen günah giriyormuşsun veya ailenden birisi ölüyormuş. Hani başına bela oluyormuş. Böyle bir şey varmış burada. Yani halkın inandığına göre. Öyle söyleyeyim ama ne kadar doğru onu bilmiyorum. Şimdi size biraz bu Balıklı Gölü gezdireceğim, göstereceğim. Daha sonra görüşürüz. Böyle güzel hikayesi olan tarihi yerleri gezmek harbiden Çok güzel, efsane bir şey. Hani şöyle şuraya baksanıza, hikayesi bile bir ayrı efsane. Ortamı da öyle. Hani çok güzel bir yer. Şanlıurfa harbiden gezilmek için güzel yer. Hani tavsiye ederim. Bugün bir de yani öğlenden sonra barajın altına kalan şehir var ya, hani şöyle minaresi dışarıya doğru bakıyor. Oranın ismini şu anda unuttum. Ama işte oraya da gideceğiz. Şu anda bir göle geldik. Buradaki gölün suyu Nemrut'un üvey kızı Zeliha'dan, yani onun gözyaşlarından oluştu. Ve burada böyle bir şey varmış ki suyun içinde güya bir tane beyaz balık varmış. O beyaz balığı tek hani içinde iyilik olan, yani iyi insanlar falan görebiliyormuş. Bizim arkadaş Fatih Bey anlatıyor ki ben 15 senedir bu balığı hiç göremedim. Bakalım biz görebileceğiz mi? Bizim içimiz temiz mi? Hani hikayesine bakın. Ayfat Nemrut'un üvey kızı Zeliha'nın gözyaşlarından oluşan bir göl, baraj. Arkadaşlar şu anda Mevlidi Halil Camisi'ne geldik. Şimdi de Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaraya giriyoruz.
Hazreti İbrahim Peygamber'in doğduğu makamı da gördük arkadaşlar. Böyle tarihi şeyler görmek dediğim gibi çok enteresan, biraz da gurur verici bir şey. Ta eskilerden peygamberimizin zamanında yaşanan şeyleri görüyoruz. Yapılan şeyleri görüyoruz. Hani çok enteresan bir şey. Hani sizin de böyle bir gezilere katılıp da böyle tarihi yerleri görmenizi isterim. Tavsiye de ederim.